Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Alternatif Dışişleri Bakanı Miltiadis Varvitsiotis Cuma günü SKAI televizyonuna yaptığı açıklamada, Yunanistan'ın Türkiye ile diyaloga girmek istediğini, ancak ulusal egemenliği konusunda taviz vermeye hazır olmadığını ve adalarını sadece Türkiye istediği için silahsızlandırmayacağını söyledi. Bu diyalog elbette uluslararası hukuka ve deniz hukukuna saygıdan başka bir şey olmayan kurallarla gerçekleşmelidir. Hiçbir egemen devletin hiçbir koşulda kabul edemeyeceği konuları gündeme getirerek Türkiye'nin istediği gibi bir diyalog kurmayacağız, dedi. Yunanistan'ın şimdi her zamankinden daha iyi hazırlandığını ve silahlı kuvvetlerinin hazırlık seviyesini artırdığını ve bunun Türkiye'nin tepkisini kışkırttığını kaydetti. Yunanistan'ın silahlanma programlarından veya uluslararası ittifaklarından geri adım atmayacağını ve sırf Türkiye istediği için adalarını silahsızlandırmayacağını vurguladı. Varvitsiotis'e göre, D D H limanının modernizasyonu ve orada daha güçlü Amerika Birleşik Devletleri varlığı Türkiye Cumhurbaşkanı için özellikle can sıkıcıydı. Başbakan, Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock'un Atina ziyareti hakkında da yorum yaparak, amacın Almanya ile ikili ilişkilerin iyi seviyesini vurgulamak olduğunu söylerken, Başbakan Kyriakos Mitsotakis ve Başbakan Kyriakos Mitsotakis arasında bir görüşme sonrasında Alman tarafında bir tutum değişikliğine dikkat çekti. Almanya Şansölyesi Olaf Scholz, Alman tarafı artık farklılıkların çözümüne ilişkin Yunan tutumunu benimsiyor. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.